Arkadaşlar merhaba. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Bir videoda daha yine sizlerle birlikteyiz. Videonun başında hemen ricam kanalımıza abone olmayı unutmayın. Zili de aktif edin lütfen. Değerli dostlar, birkaç aydır üzerinde durduğumuz mevzulardan biriydi barınma kaosu. Şu an ülkenin hemen hemen her yerinde ev bulmak o kadar zorlaştı ki parası olan bile satın alacak ev bulamıyor. Seçenekler oldukça az. Kiralık ev bulmak zaten bambaşka bir mesele haline geldi. Kiraların bu kadar yükselmesinde, ev fiyatlarının bu denli yükselmesinde elbette küresel nedenler var ama doların on sekiz liraya kadar dayanması, bir de küresel arzda bir pahalılığın olması ve bunlardan sebep yeni inşaatların başlamamış olması, tabii ki var olan inşaatların da durmuş olması fiyatları şişirmeye, fiyatları yükseltmeye neden oluyor değerli dostlar. Bugün kiralık ev bulmak bile o kadar zor ki arkadaşlar bakın, seçenekler oldukça az. Yani satın almaya geçtim, kiralık bir eve geçeyim deseniz bile bulunduğunuz mahallede, bulunduğunuz semtte, Türkiye'nin hemen hemen her yerinde durum aynı aslında. İstanbul'da durum biraz daha sıkıntılı ama Anadolu'nun ücra köşelerinde bile ev bulmak neredeyse imkansız hale gelebiliyor. Aylar öncesinden söylediğimiz bir şey vardı. Acil hükümetin her ilde olmak üzere, seksen bir ilde olmak üzere yurdun genelinde binlerce konut inşa etmesi gerektiğini söylemiştik. Şimdi inşa deyince hepimizin tüyleri diken diken oluyor ama şu an gelinen noktada durum farklılaştı. İnşaatların yeniden hayata geçmesi, başlaması, son sürat devam etmesi gerekiyor. Yoksa barınma kaosu dediğimiz e, sıkıntıyı katlanarak hepimiz iliklerimize kadar hissedeceğiz böyle giderse. Hükümet bu noktada düğmeye bastı gibi arkadaşlar bakın. Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut kampanyasını önümüzdeki günlerde açıklayacağını ifade etti. Toplu Konut İdaresi'nden bir takım açıklamalar var. İlk etapta beş yüz bin kadar konutun yapılacağı ve bunların dar gelirliler için ucuz olacağı, ucuz konutlar olacağı yönünde bir açıklama var. Ucuzluk deyince de detaylar yok arkadaşlar ama öğrendiğimiz kadarıyla Eylül ayı içerisinde Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklayacak projenin tüm detaylarını. Evi olmayan vatandaşlara olacak. Yani önceden bir eviniz varsa bu imkandan, bu TOKİ'nin imkanlarından faydalanamayacaksınız ama eviniz yoksa, o çatı altında, o ikametgahtaki kişilerin bir evi yoksa, bir gelir sınırı da olacak anladığım kadarıyla. Eğer öyleyse oradaki kişilerden birisi TOKİ'ye yazılıp o evlerden birini alma hakkını en azından o şansa erebilecek öğrendiğimiz kadarıyla. Bir de yirmi yıl vade burada söz konusu. yirmi yıl vadeli olması da ödeme açısından da aslında bakıldığı zaman kolaylık ama şimdi işin başka tarafları da var, onları da anlatacağım size. Dar gelirli için deniyor ama yani bu gömlek ya dar gelirliye de dar gelirse o kısmını da anlatacağım. Lütfen videonun devamını da izleyin atlamadan. Projenin seksen bir ilde aynı anda başlayacak olması önemli bakın. Bu durum en kötü ihtimalde fiyatların artışına mani olacaktır. Şu an zaten biliyorsunuz fiyatlar aldı başını gidiyor ama e, bir durağanlık var. Ama bakın bir şey daha söyleyeyim. Olur ya, Suriyelilerin önemli bir kısmı e, bu yıl sonuna doğru ve iki bin yirmi üç içerisinde ülkelerine dönerse bakın bu da fiyatları aşağı yönlü etkiler. Bakın durağana geçti zaten şu ara fiyatlar. Eylül'den sonra fiyatlar eğer e, işte bu hamleler yapılmazsa tekrar fırlar ama e, şu anda bir durağan dönem yaşanıyor. Ama bunun yanı sıra da bu ara birçok Suriyeli de dönüyor. Bakın arkadaşlar, Beylikdüzü'ndeyim, daha önce de söyledim. Esenyurt sınırımız, Esenyurt tarafında çokça Suriyeli var. Ee, Türkiye çok pahalı deyip e, dar gelirlinin darlığı Suriyeli için de geçerli olmaya başlayınca e, bu insanlar otobüslerle ülkelerine yani Suriye'ye dönme kararı alıyor. Esenyurt'tan e, her gün bir otobüs kalkıyor, iki otobüs, üç otobüs kalkıyor. İçi Suriyeli dolu. Esenyurt Belediyesi de teşvik ediyor, para veriyor. Devlet de veriyor zaten dönerseniz şu kadar para diye. E, çok sayıda otobüs kalktı ve kalkıyor da. Bunlar güzel gelişmeler aslına bakarsanız. Ve bu insanlar biliyorsunuz bir dairede yirmi kişi, otuz kişi, on kişi kalıyorlar. E, o daireler şimdi boşa çıktıkça ne oluyor? E, arz talep dengesinde bu sefer e, daire sayısı arttıkça fiyatlara da olumlu yansıyor. Yani geriye gitmese de en azından yükselişi duruyor. Bu da önemli. Şu halde zaten biz diyoruz ya, maaşların artmasının önemi yok. Enflasyonu durdurun. Durdurursanız maaşlar bir şekilde alım gücünü yükseltir otomatik olarak ama işte bunun yollarından biri de bu Suriyelilerin gitmesi. Yani biz kovalım demiyoruz. Ben demiyorum. Ben öyle hani kovacağız, bunları atalım, işte yakalım falan. Orada, orada durmuyorum ben ama ama bu insanların da e, gitme koşullarını, gittikleri yerlerde en azından imkanlarını sağlamak lazım. O yüzden sınır ötesindeki operasyonlarımız önemli. Suriyeliler için değil o operasyonlar. Bizim rahatımız, bizim güvenimiz için önemli ve buraya mülteci olarak gelenlerin geri dönebilmesi için çok önemli. Bu dolayısıyla yine bizim için önemli arkadaşlar. Bakın bir detay daha vereyim. Giden Suriyeliler beş yıl boyunca geri dönemiyor arkadaşlar. Türkiye tarafına geçemiyor. Yani e, bu da onların giderken bunu bilmesi hasebiyle e, bilinçli olarak bir daha geri gelmeyecek şekilde gidecekleri ve gittikleri anlamına geliyor. Bakın arkadaşlar, olağanüstü gelişmeler olmazsa geçerli bu söylediklerimiz. Bugün dolar on sekiz lira bandında ama iki bin yirmi üçte yirmi beş lira olursa fiyatların düşmesini beklemek hayal olur tabii ki. Yani Ütopik bir şey olur bu. Burada ana unsurun dolar olduğu da bir gerçek. Bu arada Erdoğan'ın açıklayacağı sosyal konut projesinde dar gelirliler, emekliler, şehit ve gazi yakınlarının yanı sıra gençler ve yeni evlenecekler de kota içerisinde ayrıca değerlendirilecek. Burada aile gelirine bakılacak ve üst sınır belirlenecek. Tabii daha önce evi olmaması koşulu da önemli bir şart arkadaşlar. Bir diğer husus mesele faiz arkadaşlar. Esas mesele faiz. Bakın daha önce anlattım. Amerika'da oturan bir dostum oturduğu üç katlı triplex evini bundan birkaç yıl önce yüz seksen beş bin dolara aldı. iki yüz kırk ay vadeyle geri ödemesi üç yüz bin dolara yükseldi. Yani iki yüz kırk ay vadeyle yüz seksen beş bin dolara yüz on beş bin daha koydu e, faiz olarak üç yüz bin dolara yükseldi. Şimdi şöyle düşünelim, biz de e, biz yüz seksen beş bine bir daire alsak, yüz seksen beş bin liraya bir daire alsak iki yüz kırk ay vadeyle, yani ölüsüne dirisine nereden bakarsanız bakın iki yüz kırk ayda bir milyon lirayı geçer. Doğru mu? Doğru. Yani Türkiye'deki asıl problem faiz. Aylık ödemeye yansımasını varın siz düşünün bir milyon liranın iki yüz kırk ayda. Onun da hesabını yaptım. Az sonra size onu da söyleyeceğim zaten. Yani e, bakalım göreceğiz. Evlerin fiyatını ve taksitlerini göreceğiz. Ama biz bir öngörüde bulunduk. İşte beş yüz bin konut demek, evet doğru. Türkiye'de inşaat sektöründe önemli bir hareket demek. Bu alandan geçinen binlerce insana iş, ekmek demek. E, oradaki durağanlığı kaldırmak demek. Bunun yanında tabii her yapılan konut birçok sektörü canlandırıyor. Mobilyasından beyaz eşyasına kadar birçok sektörü canlandırıyor. Bu anlamda da önemli gelişmeler arkadaşlar. Ee, bir detay daha vereyim ee, şu hesaplamaya geçmeden önce. TOKİ kurulduğu günden bugüne tam bir milyon yüz yetmiş bin konut yapmış. Niye bunu söylüyorum? Şimdi açıklayacağı, yani Eylül ayında açıklayacağı beş yüz bin konut projesi, hani TOKİ'nin kurulduğu günden bugüne bir milyon yüz yetmiş bin ya. Şimdi beş yüz bin konut yapılacak olması aslında çok büyük bir hareket, çok büyük bir operasyon. Bizim uzun zamandır bu emlak ve konut fiyatlarını, kiraları aşağı çekme, durağına çekme en kötü ihtimalde e, için şart demiştik. Bu hareketin devlet tarafından, devletin öncülük yapması gerekiyor demiştik. Bu önemli. Bakın e, şu an İstanbul'da benim bildiğim birçok yerde büyük büyük siteler, içinde yüzlerce daire var. Hepsi yarım bekliyor, yapılmıyor, yapılamıyor. Yani maliyetler karşılanamadığı için, inşaat firmaları, müteahhitler altından kalkamadığı için bekletiliyor. Belki dolar düşer, maliyetler düşer vesaire diye. Yani satamama korkuları var. İşin bir de bu yanı var tabii. Fiyatlar çok yüksek. İşte e, bu barınma kaosu diyoruz ya. İşte hep bunlar, hep o bekleyen inşaatlar barınma kaosunun ana sebepleri haline geliyor ister istemez. Bir araya geliyor hepsi. Bir bakıyorsunuz her biri ayrı bir sebep ama totalde hepsi aynı amaca hizmet ediyor. Ne? Barınma kaosu.
Çok sayıda insan bize ulaşıyor. Emrah Bey, ev sahibi bizi evden çıkarıyor. Kiraya yüzde yirmi beş zam sınırı bugüne kadar arkadaşlar Temmuz ayı itibariyle başladı ya. Bunun ta bir sene önceden bu kararın alınması gerekiyor. Bunun öngörülmesi, bu krizin öngörüsünün yapılması gerekiyordu. Hükümet için hep söylüyoruz ya, yani iyi işlerini de anlatıyoruz, iyi yapılan işleri de anlatıyoruz ama ekonomi noktasında yapılan o kadar çok hatalı işler var ki, halbuki hükümet ta geçen seneden bunun öngörüsünü ya da dolar fırladığı zaman hemen bunun öngörüsünü görüp e, bir müdahalede bulunsaydı bugün kiralar bu noktaya gelmeyebilirdi. Bakın yani e, iki senede kiralar üç dört katından fazla arttı. Yani iki sene önce bin liraya oturanlar bugün dört beş bin liraya oturamıyor. Arkadaşlar yani e, bunları anlattığımız zaman da biz hükümet düşmanı, devlet düşmanı gibi oluyoruz birilerine göre. Ne alakası var arkadaşlar? Ben hükümetin düşmanı da değilim, devletin düşmanı asla değilim. Olamam da. Bu devlet bizim, hepimizin. Bu devlet varsa biz varız. Yoksa Allah korusun hepimiz bu devletin yıkılışının, enkazının altında kalırız. Yani e, ama e, yani hükümeti e, iyi yaptığı işlerde övdüğüm zaman hükümetin dostu ya da yandaş ya da candaş olmuyorum arkadaşlar. İyi yapılanı iyi, kötü yapılana kötü demek zorundayız. Ama diyorum ya mesela çok basit. Kiralar bu noktaya gelmeyebilirdi. Emlak fiyatları bu kadar şişmeyebilirdi. Hükümet bu krizi önceden öngörebilirdi. Ama e, önemsemediler. Yani sahada bu kadar büyük bir krizin olduğunu anlamadılar benim düşüncem. Ben öyle düşünmek istiyorum. Yoksa başka şeyler gelir aklıma. Konduramıyorum çünkü hoş şeyler değil aklıma gelen şeyler. Ama en azından şu yüzde yirmi beş sınırı getirildi ya kiraya, işe yaradığını düşünüyorum. Bu ara e, bana gelen o şikayetler azaldı. Ya her gün on tane, yirmi tane, otuz tane geliyordu bir ara arkadaşlar bu karar çıkmadan önce. Ev sahibi bizi evden atıyor. Şimdi atamıyorlar. Niye? yüzde yirmi beş sınırı var, yasa var. Yani devlet yumruğunu masaya vurmalı her zaman. Hep söylüyorum bunu. Vurmadığınız zaman, bakın mesela devletin yumruğunu vurmadığı bir saha söyleyeyim size. Emlakçılar. İşini helalinden yapan emlakçıya lafım yok. Onların başımın gözümün üstünde yeri var. Ama ev sahiplerini arayıp kiracını çıkar. Biz sana iki katı, üç katı kiraya evini vereceğiz. Ve üstelik yıllık peşin alıp parayı da peşin vereceğiz sana. Biz sana böyle kallavi kiracılar bulacağız deyip ev sahiplerini iknaya çalışmaları ahlaki değil arkadaşlar. Bakın Allah bunun hesabını sorar eğer inançları varsa. Allah'a inanıyorlarsa Allah onların bu şekilde kazandıkları parayı onlara helal etmez. Başkalarının ahı üzerinden para kazanılmaz. Ağlayanın malı gülene yaramaz diye bizde bir laf vardır. Yani İcralık olan evleri biz almıyoruz. Ben almıyorum. Çünkü ağlayanın malı. Ah etmiş. E, e, evini icra yoluyla batmış, bilmem ne olmuş. Almışsın. E, ben o eve girmeye korkuyorum. O adamın ahı var o evde diye mesela. Biz böyle bir milletiz. Ne oldu da bize şimdi böyle emlakçılar türeyi verdi? Kim bu emlakçılar? Devletin yumruğu nerede? Hala emlakçıların, bu emlakçıların kafasına inmiş değil bu devletin yumruğu. Yani arkadaşlar, söylemeye çalıştığım şeyi bilmiyorum, anlatabiliyor muyum size? Yani ben bir şeyler söyleyince beni ya yandaş ya yandaş bir yere koyuyorsunuz. Koymayın Allah'ınızı severseniz. Benim yayınlarımı izlerken lütfen beni siyasetten arındırılmış olarak izleyin. Ben bu devletin neferiyim. Bu devletin ve bu milletin neferiyim. Bunu lütfen e, bir gazeteci olarak söylüyorum. Tarafsızlık ilkesi üzerinden söylüyorum. Doğruysa doğru, yanlışsa yanlış olduğu şekliyle söylemeye çalışıyorum. Yani burada çok bariz bir şekilde emlakçılara meydan verildiğini görüyoruz. Bakın bu e, emlak siteleri var. Yani belli başlı isimlerini vermeyeyim, reklam olur, olumsuz, olumlu. Yani oralarda fiyatları nasıl şişirdiklerini gördük. Yani hükümet bir adım attı, bir anda binlerce ilan kaldırıldı yayında. Demek ki devletin yumruğu var yahu. Bunu zamanında koysanıza. Hala yeterince koymuş değiller ama yani ufak bir kımıldama bile işe yarıyor. Olan işte size bize, biz vatandaşlar oluyor yani. Devlet orada boşluğu bırakınca geliyor böyle ahlaktan yoksun insanlar orayı dolduruyor. Olmuyor işte. Neyse. Üç günlük dünya için arkadaşlar buna değer mi? Vallahi billahi bunu soruyorum kendi kendime bazen. Bu insanlar bu kadar mı paraya tamah ediyor? Paraya tapıyor. Yani bir saniye sonrasını bilmediğimiz bir hayatı yaşıyoruz. Ölüm hak. Hepimiz öleceğiz. Yani. Kefenin cebi de yok işin bir yanı. Velhasılı kelam arkadaşlar. Bakın, istatistiklere baktığımızda bir yıldır rekora çıkan konut fiyatlarındaki artış hızının yavaşladığını görüyoruz. Endeksa'nın verilerine göre Türkiye genelinde Haziran sonu itibariyle konut satış fiyatlarında yıllık değer artışı yüzde yüz seksen iki seviyesinde gerçekleşirken ortalama konut metrekare satış fiyatı dokuz bin dokuz yüz yetmiş dokuz liraya, ortalama konut satış fiyatı ise bir milyon üç yüz on yedi bin iki yüz seksen sekiz liraya çıktı. Fiyat artışlarında ay bazında Mayıs'ta zirvenin görüldüğü, sonra artış oranlarının düşüş eğilimine girdiği belirtiliyor. Uzmanlara göre son dönemde fahiş şekilde artan fiyatların artış hızı kesildi. Piyasadaki fiyatlar reel rakamlara getirildi diyor. Ben hala reel rakamlara geldiğini düşünmüyorum. Daha da aşağı gelmesi lazım. Tamam, bir maliyet var, kabul ediyorum. Dolar arttı. Onun yanı sıra zaten e, dolar artsın artmasın, e, işte demirdir, şudur budur, onların kendi içinde yani ithal ürünlerde de ciddi bir maliyet artışı var. E, Türkiye'de asgari ücret vesaire bunlar yükseldi.
Tamam, anladım ama hala fiyatların ben e, şişme noktada olduğunu düşünüyorum. Bakın, fiyatların durağana geçmesinde birçok neden var. Sadece biz işte e, TOKİ'yi baz alamayız. E, ya da e, işte e, bir şişme balon vardı da şöyle oldu böyle oldu da artık durağından geriye. Ben geriye gidiş olduğunu düşünmüyorum ama durağana geçişin olduğunu söyleyebiliriz. E, bunlardan birisi hiç şüphesiz arkadaşlar, bakın yabancılara ev satışının iki yüz elli bin dolardan dört yüz bin dolara yükseltilmesi meselesi var. Hep söyledik. iki yüz elli bin dolara adam geliyor, parayı basıyor, vatandaş oluyor. dört yüz bin dolar da az. Bana sorarsanız bir milyon doları verene ver vatandaşlığı. Ama verirken de de ki Türk'ün örfünü, adetini, tarihini öğreneceksin. Türkçeyi bileceksin kardeşim. Sınavlara sokacaksın. Parayı veren düdüğü çalamasın ya. Yani bu noktada daha önceki videolarımda da söyledim. Yine söylüyorum. Ben bu noktada tarafım kardeşim. Ben parayı veren düdüğü çalmasın tarafındayım. Parayı versin ama düdüğü çalmadan önce de Türk'ün örfünü, adetini, dilini öğrensin, tarihini öğrensin. Bizi tanısın arkadaşım. Bakın burada da e, hinlikler dönüyor. Türk vatandaşlığını eskisi gibi kolay alınmıyor. Fiyatlar yükseldi, zorluklar var. Rağbet azaldı ama fiyatlarla ilgili bazı hinliklerin döndüğünü biliyoruz. Öğreniyoruz, duyuyoruz arkadaşlardan. Ama eskisi gibi değil, onu görüyoruz. Tabii buradaki rağbetin düşmesi konut fiyatlarındaki o durağanlığın nedenlerinden biri. Ayrıca konut kredilerinde gelen sınırlama da yine Türk vatandaşlarının ev almasını zorlaştırdı. Bu da fiyatların durağana geçmesinde bir etken, bir neden. Ve bu arada arkadaşlar bakın, ev alabilecek kesim daraldı. Pazarlık payı da büyüdü. Yani Türk vatandaşlarına yöneliyor şimdi ev sahipleri, onlara satmaya çalışıyor. E onların da bütçesi belli. Ev fiyatları yüksek, bütçeler belli, küçük. Pazarlık payları da büyüdü. İşte durağana gelme nedenlerinden biri de bu. Gerileme olduğunu düşünmüyorum ama bir dura, durağan duraksama fiyatlarda var. Yani bir iki aydır, birkaç aydır aynı yerde duruyor fiyatlar. Eğer TOKİ beklenildiği gibi bir hamle yaparsa, Eylül ayında e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklayacağı o beş yüz bin konut projesi olursa işte o zaman fiyatlarda bir gerileme de olabilir arkadaşlar bakın. Ama hepsinden öte bakın, doların aşağı inmesi lazım. Dolar bugün on sekiz liradan on liraya gelsin, ev fiyatları en kötü yüzde yirmi yüzde otuz düşer arkadaşlar. Düşer. Zaman içinde daha da düşebilir. Ha biz bunları söylüyoruz da şimdi dolar on sekiz de üç ay sonra yirmi iki lira oldu. Aa, o zaman tabii ki yani ne durağını, fiyatlar yükselmeye devam eder. Yani bu durağanlık kalıcı olur mu, olmaz mı? İşte bu bahsettiğimiz etkenlerin yanı sıra dolardaki, ekonomideki gelişmelerde etkileyici, yukarı yönlü de olabilir. Yani bunları iyi niyetle söylüyoruz. Bakın Erdoğan Eylül'de açıklayacağı projede beş yüz bine yakın ucuz konutun yüzde yirmisi gençlere ayrılacakmış. Bu da güzel bir şey. Evlenecek gençlere destek mahiyetinde nasıl olacak, şartları ne, onları zaman içinde öğreneceğiz. Öğrenince de sizinle paylaşırım. Kapatmadan bir küçük hesap yapayım size.
Şimdi evin değerini farz edelim bir milyon lira olarak düşünelim. yüzde on peşin alacakmış TOKİ. yüz bin lirasını ödediniz, kaldı dokuz yüz bin lira. dokuz yüz bin lirayı iki yüz kırk ay vadeyle hesaplayalım. sıfır nokta dokuz faiz oranıyla. Tam iki milyon iki yüz bin geri ödemesi oluyor arkadaşlar. Aylık ödemesi kaça geliyor biliyor musunuz? dokuz bin liraya geliyor. Yani küsuratlar var. Devlet faiz oranını sıfır nokta dokuz değil de sıfır nokta altı olarak aldı. Faizden feragat etti diyelim. O zaman da aylık ödemesi iki yüz kırk ay vadeyle yedi bin liraya geliyor arkadaşlar. Şimdi her durumda bir milyon liralık bir ev dar gelirli için fazla arkadaşlar. Bir de şöyle hesaplayalım. Devlet evin fiyatını düşük tuttu, hiç kar etmedi diyelim yani. beş yüz bin liraya verdi evi. yüzde on peşin verdiniz, elli bin lirasını peşin verdiniz, kaldı dört yüz elli bin lira. dört yüz elli bin liranın sıfır nokta dokuz faiz oranıyla iki yüz kırk ay vadesini hesapladığımızda aylık ödemesi dört bin beş yüz lira gibi bir rakama geliyor ki makul. Ha tuttu, devlet dedi ki sıfır nokta dokuz vatandaşıma çok, faizi sıfır nokta altı yaptım kardeşim. O zaman da iki yüz kırk ay vadeyle düşündüğümüzde, iki yüz kırk ay vadeyle düşündüğümüzde üç bin beş yüz lira aylık ödemeye denk düşüyor ki oldukça makul bir rakam şu şartlarda. Kıymetli dostlar, ha diyebilirsiniz ki bana fazla. En azından kendi evinin parasını ödüyorsun. Hani bulunduğun yerde belki bin beş yüz iki bin lira kiralar ama İstanbul'da şu anda üç bine ev bulmak neredeyse imkansız. dört beş bin bandında dönüyor şu an en düşük kiralar. Yani öyle düşününce elin evine değil de kendi evine ödemiş olacaksın. Bu bağlamda fiyat aylık ödeme bazında iyi. Bakalım yani göreceğiz nasıl olacak fiyatlar, hep birlikte öğreneceğiz. Muhtemelen e, ile göre değişecektir fiyatlar. Yani Hakkari'de dört yüz bindir de beş yüz bindir de İstanbul'da bir, bir buçuk milyondur. Yani onları da Eylül ayında Erdoğan açıkladığında öğreneceğiz hep birlikte. Ben beklerim ki sosyal devlet, Müslüman devlet faiz hiç almasın. Hani Erdoğan nas diyor ya arkadaşlar. Nas desin ve şu konutlara, sosyal konutlara faizi hiç bulaştırmasın. Vatandaşına yapsın bir güzellik. Faizsiz versin şu evleri. beş yüz bin değil, beş milyon konut yapsın. Bu ülkede herkes ev sahibi yapsın. Ve Allah tarihe geçerler. Billahi tarihe geçerler. Değil mi? Bizi faize mahkum etmesinler değil mi? Ne güzel olur. Biz de o zaman nas dediler ya, inanırız faizle mücadele ettiklerine. Şu devlet bankalarından faizi bir kaldırsalar mesela. Hayır, kar alsınlar, kar payı alsınlar. Yani yüzde on, yüzde yirmi kar payı alsınlar. Osmanlı'da vergiler yüzde yirmiyi geçmezmiş. yüzde on, yüzde yirmi bandında dönermiş. Yani. <laughs> Olur mu dersiniz? Olmaz değil mi? Bizdeki de hayal işte. Neyse. Arkadaşlar hesaplamalarda hata olabilir. Ee, üç aşağı beş yukarı. Ee, siz daha düzgününü, daha doğrusunu yaptıysanız yorum kısmında lütfen paylaşın bizimle. Bu konudaki düşüncelerinizi de lütfen ifade edin. Az önce söyledim, kanalımıza abone olmayı da unutmayın lütfen. Abone olmanız bizim için kıymetli, önemli. Zili de abone olduktan sonra açarsanız yeni videolar geldiğinde bildirim gelir, haberdar olursunuz.
İyi haberler vermek temennisiyle diyelim. Hoşça kalın.